Like atın.
Sizle bir oyun oynayacağız. Kurtulmak için gerekli malzemelerin hepsi arkada.
Selamlar, ben Burak. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tuzaktan ilk kurtulan kazanırı çekiyoruz arkadaşlar ve bu sürede araba bir katille beraber üzerimize doğru geliyor. O buraya gelmeden, bizi ezmeden kurtulmamız gerekiyor. Arkamızda ödüllerimiz var. İlk buradan kalktığımızda gidip oradan ödülü alacağız. üç tane kutu var. İkisinde kesici alet var. Bir tanesi boş. Artık boş kime denk gelirse, ne gelirse kullanmak zorundayız. O zaman müsaadenizle süreyi başlatıyoruz
Evet,
Biz neden yine
arkadaşlar.
buyurun.
beraberiz?
Evet.
Yani
Biz evet bu arada burada yine bir <laughs> kapılımız var.
katil bile nasıl bizi birlikte bağlayabiliyor?
Beyler hazır mıyız?
Hazırız.
Efsane eğlenceli bir video olacak. Şimdiden like atmayı unutmayın. Bir de kanala hala abone değilseniz bir milyon olma yolunda abone olmayı unutmayın bize. Bu seri devam etsin diyorsanız yetmiş beş bin like geldiği anda yeni bölümü çekeceğiz. Hem de bu sefer çok farklı bir yerde. Çok çok daha zor bir şekilde yapacağız. Şimdi süremizi başlatıyoruz artık.
Evet, buyurun.
Hazır mıyız?
Evet.
Kameraman Bey üçe kadar sayalım. üçten geri sayalım.
Bir, iki, üç.
<laughs> Kalkamıyor.
Kaçmıyoruz arkadaşlar.
Başla başla başla.
Hayır. Başladık mı?
Başladık.
Lan!
Beyler Allah'a emanet. <laughs> Lan bana kalmadı.
Lan boş mu?
Gel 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 gel.
Ya Allah kahretmesin, boş mu?
Lan çatalla ben buradan... Bana çatalı...
Gel ananı sikeyim. Tamam. Kıyafet kalsın, o lazım.
Bak bu tekniği ben dağcılıkta öğrendim.
Ne?
Lan araba geliyor.
Aha.
Bir dakika.
Katil bey sakin ama. Dur.
Ah.
Lan çıkmıyor.
Dur dur. Ananı sikeyim.
Ve zillerde.
Ya. Ya bana boş mu?
Beyler baba bu oyunun galibi. Bir dakika, ikinci kim?
Biz olacağız hemen, koş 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 koş.
Aa, basmadı zile.
Sökülemedi.
Zili, sen daha sökememişsin.
Nerede nerede?
Gel al benim ayağımı.
Aha buldum vallahi.
<laughs>
Al be. Oğlum. Bir şey arayacağım ama. Bir şey arayacağım. Biz iki kişiyiz.
Ya.
İkimizi de sökmemiz gerekiyor bizim ama.
Bu elde, bu elde ben tamı tamına üç yüz lira kazandım birinci olarak.
Ben de.
Mehmet ikinci olarak iki yüz T L kazandı ve sonuncu olanlar bizden sıfır T L kazandı.
Şunu bir çöz, şunu bir çöz.
Sen hala kurtulamadın mı?
Şunu ağzına sıçacağım, şunu bir çöz.
<laughs> Bununla, ben şununla çıktım lan.
Al, al.
Ben hiçbir şey hiç olmadan çıktım ısıra ısıra.
Şunu bir çöz.
Biraz yardımın dokunsaydı keşke yani.
Çok beceriksiz ya. Biz bu maçı aldık bu arada.
Bak bak bak.
Oha!
Oğlum sapladınız mı birbirinize siz?
Siz ne yaptınız oğlum kendinize böyle?
Ya bu aptalın her yerini çözdüm.
Ne yaptı biliyor musun? Kollarını tişörtten çıkarttı.
Hayır öyle kalsın, öyle kalsın.
Hayır yapayım.
Hayır hayır öyle öyle.
Aa!
Severek.
Acıyor acıyor ense ete değiyor ete.
Hayır. Sıradaki turumuz <laughs> başladı. Biz vezir, biz veziri anca böyle zapt edebildik arkadaşlar.
Ben zulüm çekiyorum buradan, bu nedir ya? Sen niye zapt ediyorsun beni?
Önceki tur kolaydı, gitgide zorlaşacak. Şu an bundan kurtulmak gerçekten imkansız bir
Ağlıyor ya bir de, ağlıyor ya bir de. Benim tipime bak.
Bize bir bak ya.
Ben kıpırdayamıyorum bir tipime.
Memo sana yardım edeyim mi ben?
Amına kızı açıyor yapma.
Ayıp insanlara ayıp. Biraz
Aa, açıyor yapma. Yapma, ensem gitti, kan geliyor, kan kan geliyor bak.
Arkadaşlar az önce bir kaos oldu, anlamayabilirsiniz ama arkamızdaki üç tane kutunun sadece iki tanesinde materyal var. Araba geliyor ama. <laughs> Bir tanesi boş, bir tanesi boş da kurtulmaya çalışacak. O zaman yönetmenim sizdeyiz.
Bir, iki, dört.
Neye iki dörtlü ya?
Caner hadi oğlum.
Çato sandalye girdi Çato.
<laughs> Lan Memo çözüldü.
Memo?
Şerefsiz.
Bu var ya zor diye ağladı, yalan yaptı ha.
Hadi hadi oğlum.
Hadi Çato. Hadi Çato.
Oğlum hepsi çözdü Caner.
Bekle Çato.
Oğlum.
Ama bizimki alt düğümü ne düğümü bu?
Aha.
Oğlum bu çıkmıyor.
Ben kaldım Çato.
Caner sen ne bok yersen.
Beni al. Beni al.
Ya.
Abi sana yardım edeyim mi?
Kardeşim benim.
Gel.
Lan beni al.
Yapma yapma yapma. Tamam.
Lan, lan çiftim burada, beni al. Lan buradan nasıl çıkar?
Lan burada diş de tutmuyor.
Memo yardım edeyim mi?
Ağzına sıçtı. Ya bunlar ne?
Abi.
Lan ne yapıyorsunuz?
Gitti gitti.
Hep göt gördüm ben burada.
Caner.
E Çato buyurun.
Lan.
E Caner Bey buyurun.
E Çato buyurun.
Oğlum lan böyle oluyor muydu? Aa beyler ben ölüyorum ha.
E,
Bir şey diyeceğim. Benimkini kim açtı? Kim açtı? O zaman benim.
Ben açtım.
Öyle yok. Açtığını almak zorundasın. Açtığını almak zorundasın. Lan ben bunu ne yapayım? Arkadaşlar bana bu geldi ya.
Çato ben ayakkabımı çıkarıyorum Çato. Ben ayakkabımı çıkarırsam çözerim.
Ya demin dalga geçerdiniz.
Yavaş. Hayır.
Bir saniye. Oğlum benim sandalyemdeki ip çıkmıyor.
Bekle Çato bak ayakkabıyı çıkardım buradan.
Sakin ol. Bak sakin ol.
Tamam mı?
Bak sakin ol. Ana. Aa kim bir şey vurdu bak.
Ya
Bana.
<laughs> Aa,
kırbaçlama ya.
Ay özür dilerim, çok özür dilerim.
aa, özür diledim. Evet, evet, evet. Özür dilediğin için. Kıyamam ki ben sana. Like atmayı unutmayın.
Ya.
<laughs>
Evet.
Çato bekle.
Lan.
Bekle Çato. Tamam hadi Çato.
Ananı.
Lan siz ne yaptınız?
Yardım lazım mı? Yardım lazım mı?
Ee, arkadaşlar.
Ben de basabilir miyim? Memo. <laughs> Yardım etme, yardım etme, yardım etme. Helal, bir tur daha bu.
Ya ay ay. Aa düşüyorum. Amına git. Lan çıkmıyor hala.
Arkadaşlar bu turda, bu turda Caner Çato ikilisi birinci oldu. üç yüz liraya aldı. Ben iki yüz lira aldım. Vezir Bey, Mehmet halatı sen al ödül olarak ya. Ödül olarak <laughs> sen al.
Olur vallahi iyi para eder.
Şimdi gitgide daha zorlaşacağız. Üçüncü tur gelsin. Let's go. <laughs> Bu ayıyı anca böyle zapt ederiz beyler.
Yemin ederim ya suratıma koy. Aa nefes alamam. Ama düşüyorum.
Abi ayaklar kaldı. Ha ya, devam diyorsun.
Ha sağ olun sağ olun.
<laughs> Ya ne yap, sağlam olsun.
Ya pardon.
Sıkı bağlayın da düşmeyin yani.
Kendime göre eş bulamadım.
Uçak geçiyor. Bari uçağa saygınız olsun.
Kendime göre eş bulamadım.
Bari bana yok videoya uçağa saygınız olsun.
Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bizim şu bağlanma süremiz videodan çok daha uzun sürüyor. Yaklaşık bir saattir bağlanmaya çalışıyoruz.
Seninkisi üç dakika.
Evet.
Ben bu sefer çok zor bağlandım. <laughs> Bu kekoları önce ben bağladım.
Evet evet.
Benim
En sonra ben kaldım. Bana kolay bağlattım.
Abi ben sana gönülden bağlanmışım.
<laughs> Ya ben
Bu nedir ki ya?
ya bu
seni.
Ya
nasıl bir ya?
Memişko buradan çıkabileceğimize inanıyor musun?
Hayır, ben böyle oturacağım video sonuna kadar.
Sen?
ben de oturacağım.
Sen?
Biz burada tay.
Arkadaşlar video burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman sevgili yönetmenim buyurun.
Bir, iki, üç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir daha başlayalım. Bence bir daha başlayalım. <laughs> Beyler bir saniye biraz.
Ya sen buradan çıktı oğlum bu.
Aç, açtığını almam.
Açmadım oğlum onu. Onu açmadım ben. Onu açmadım ben.
Çato.
Oha.
Sakin Çato. Hayır hayır.
Ya ben hile yaptım. Bana boş geldi ya. Bana boş geldi. Bana boş gelmişti arkadaşlar.
Caner'den. Ben Caner'den kurtulmak istiyorum.
Caner'den... Oğlum bir şey diyeceğim. Ben boşta bundan kurtulamam ki.
Çato çok iyi Çato.
Donum düşüyor.
Çok iyi.
Beyler araba geliyor. Memo araba geliyor hadi.
Araba geliyor.
Aha.
Şşt, sakin sakin.
Haydi. Beyler bunu bana yaptırtmak zorunda bıraktınız.
Çato merak et.
Hayır kesmeyin onu, ayakları bağlı. Onun ayakları bağlı. Let's go.
Birimizin kesilmesi yeter.
Onun ayakları bağlı, let's go. Baba birinci.
Baba ikinci.
Kardeşlerim <laughs> ne yapıyor? Ne yapıyor Allah aşkına? Bu arada halime bir bakar mısınız? Şu halime bakar mısınız? Şu şu halde.
Arkanıza bir bakar mısınız?
<laughs> Tipe bakar. <laughs> Ucu ucuna kurtulmayı başardım. Bu yarışmadan ben üç yüz lira kazandım. Çato Caner ikilisi iki yüz lira kazandı. Memo yine.
Yine derken?
<laughs> Memo da bizden babayı aldı. Artık son etap. Oyundaki en zorlu etap, bu sefer zincirlerle geliyoruz. Sıradaki ve en zor turumuz için zincirlerle bağlıyız. Bayağı sağlam bir şekilde. Ve zincirlerde kilitler var arkadaşlar. Hem bedenimizdekinde hem kollarımızdaki. Önümüze gelecek anahtarlar. Hatta e, katil bey müsaadeniz. Masada bir sürü yirmi tane otuz tane anahtar var ve doğru anahtarları bulmamız gerekiyor ekiple beraber.
Evet.
O zaman hazırsak başlayalım.
Hadi.
Ben bir şey sormak istiyorum müsaadenizle.
Tabii tabii tabii.
Lan elini çıkardı bu.
Hayır oğlum çıkarmadım ya.
Beyefendi bir şey diyeceğim. Bir rahatsız etmeyelim ana.
Lan bu ne oğlum siz?
Bağlı bağlı.
E bağlı oğlum işte,
Lan
Bağlı.
bağlı lan.
neyi bağlı ya?
Bağlı bağlı.
Evet.
Yönetmenim buyurun.
Bir, iki, üç.
Bir hayır ben sana üç iki bir yapabilir miyim? Caner Bey buyurun.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Çato kilidi kilit Çato.
Efendim. Bir saniye.
Lan!
Lan bunu buna nasıl takacağım?
Al kilidi Çato.
Aha.
Al kilidi Çato. Atmadın mı tek Çato?
Attım oğlum bu arada.
At tekini Çato.
Nasıl tık atıyorsun ya?
Bak ben
Lan girmiyor Çato.
Lan bu buna girmezse yanlış mı oluyor?
Bak ben ben tekçiyimdir.
Çat, e, çatı olmadı.
Olmadı. Onu şey yap, onu onu kenara ittir.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, götüm ağrıdı. Yemin ediyorum götüm ağrıdı.
Çevir Çato.
Olmadı.
Tamam olsun. Ver bunu. At Çato bekle. Çok iyisin.
Oğlum belki doğruysa ama dönmüyorsa. Abi ellerimin halini çeker misin Talha?
Benimki girdi bu arada.
Benimki de girdi de bir bok olmadı.
Biliyorum girmede sıkıntı yok diyorum.
Aa açtım. Vallahi tek attım. Vallahi tek attım.
Abi ısırma, ben sana vereyim, ayıp ediyorsun.
Burnumla aldım, burnumla.
Anan avradı. Tamam neyse.
Lan o anahtar doğruysa.
Beni alakadar etmez. Ben tekini söktüm zaten.
Çato bahtımıza sokayım Çato.
Beyler aynı bahtı ben de sokabilir miyim? Bu roundun kazananı bin lira alıyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Hayır amaç bunu çekmek. Evet.
O para benim aga. O para benim.
Aa çözdüm. Vallahi.
Çato aç Çato.
Lan bir benim mi anahtarım yok burada?
<laughs> Çato Bey dur buyur. Dur. O bin lirayı alacağım.
Şunu verir misiniz Caner Bey?
Yo ilgilenmiyorum ben.
Ne abi?
Şu tarafı verir misiniz?
Yok yok.
Lan durun, durun.
Beyler şunu bir alabilir miyim? Beyler.
Abi dur yardımcı olayım. Pati.
Vermiyor.
Abi Burak kim, Caner kim? Bir dur bak. Bir dur al bunu.
<laughs>
Hayır hayır.
Al.
Ver bana bir.
Al.
Lan siz eli açtınız mı?
Kilidi getir ya.
Evet.
Oğlum niye açılmıyor bunlar? Kaç tane
Ver bana kilidi.
Lan Mehmet üstüme düşecek, çok
Al oğlum.
Bak sıkıntı yapma bir saniye.
korkuyorum.
Hayır anahtar mı saplıyorsun sen bana?
Lan
Hayır hayır.
Hadi
Çıkart onu Caner.
dur dur.
şöyle bir oturayım iki dakika.
Aa!
Çıkart onu Caner.
Şimdi orada.
Beyler bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur.
O elini geri sokar mısın?
<laughs> Lan çık.
O elini bir geri sokar mısın?
Çato gelin.
Ya ben...
Bak vezir biriktirmiş he.
Oğlum o deniyor deniyor.
Deniyor.
Bırakıyor nasıl?
Oğlum tek attım, diğeri de sonuncu da çıkacak büyük ihtimalle.
Çato.
Burada değil.
Oğlum benim elim yetişmiyor ki.
Lan burada değil.
Caner açtım, hazır mısın?
Ver bana.
Anasının gözüymüş arkadaş.
Açtım.
Hayır açmadı.
Beyler giren doğru olmuyor değil mi?
Yok.
Yok yok.
Yok. Hepsi giriyor.
Yo benim bir tane girdi bu zamana kadar.
Sıkı tut, sıkı tut.
Sen sıkıntıdan çok büyük.
Oğlum benim anahtarım.
Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya kardeşim ciddi misin?
Caner Bey çözelim. Çato Bey. Dur bir çözelim sonra ağlıyorlar bak.
Ya çok zorlanıyorum.
E Çato. Hatta biraz daha rahat rahat Çato. Nasıl basalım Çato?
Caner gel şöyle basalım bak.
Öpelim mi Çato?
Bak şöyle basalım.
Aha ben de açtım.
Nasıl basalım Çato? Amına koyayım basma.
Bak şöyle basalım.
Ah,
Hadi be.
Bas bas.
ah, oh, oh.
Beyler bir tane açmam lazım ya. En...
Abi Memo'ya bastırmıyorum, çöz. Caner abim yardım et.
Caner.
Versene kardeşim.
Caner
Ver abi.
Kardeşim verir misin?
Memo'ya bastır.
Caner beni kurtar.
Anahtarımı verir misin? Anahtar.
Onu denedim, onu denedim, onu denedim, onu denedim.
Öper.
Anahtarları alıyor, anahtarları alıyor,
Anahtarları.
Caner şunu aç artık.
anahtarları alıyor.
Aldım anahtarları. Aldım anahtarları.
Olmaz abi.
Beni alakadar etmez.
Lan benim anahtarım yok mu beyler? Benim anahtarım yok mu?
<laughs>
Ulan tek attım ya.
Aa çatı tek
Aa, <laughs> ben de.
Abi gel.
Aa tek attım.
Ya Caner yardım et. Abi yardım et.
Ya kurtuluyorum.
Lan bırakın.
Abi bas artık.
Kurtulacağım.
Abi bas artık.
Kurtulamadım ama kurtulamadım hala. Tuttum ama.
Abi bas artık oğlum.
Bir saniye. Lan.
Abi bas bas.
Ya böyle bir hile
Helal.
beş yüz lirayı beş yüz lirayı da ben kazandım.
olamaz ya. Hakkımla ben kazandım.
<laughs> Yok yok Memişkop kazandı. Kardeşim tebrik ederim.
Para almadan gitmem buradan.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şu ellerimin haline bakar mısınız?
Bak bak izlere bak, şunlara bak şunlara.
Oha! Şuraya bak. Şuraya bak.
Ben bütün zincirleri tişörtün üstüne yaptırdım.
Paramparça oldum anasını satayım.
Sen nasıl bir dolandırıcısın ya?
Çato gel, Çato gel.
Gel.
Kardeşim gerçekten tebrik ediyorum. Otelde kazandığımız paralar şu anda ekrana çıktı. Efsane eğlenceli bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videonun devam etmesi için like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ellerimin anası ağladı yemin ediyorum.
Benim de öyle baksana çok.
Nasıl koyduk?
O, o, oğlum.
Ya bunlara bak, hiçbir şey yok bunda, şu elime bak.
Gel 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 gel.
Bir şey diyeceğim, bize yemin
Gel gel gel.
Oh.
ediyorum yazık ha. Yara yara olmuş benim.
Kötü
Morardı morardı.
Lan yara olmuş yara.
olmuş ha.
İyi.
Oy kıyamam sana.
Bunun da aklı gitti ya.
Benim de gitti ama.
Hadi gitti ağlama.